Aşağıda bir ekoloji piramidi gösterilmiştir. Bu ekoloji piramidine aşağıdaki canlılar yerleştirilirse hangisi dördüncü basamakta bulunur? Sırayla yerleştirelim. Birinci basamağa bir üretici bulalım. Evet, A şıkkı üretici olarak burada yer alabilir. Ondan sonra onunla beslenen D şıkkı olabilir. Yani bir otçul, kelebeği yazabiliriz D. Kelebekle beslenen C'deki kurbağa olabilir. Bu durumda dördüncü basamağa da B'deki leylek gelir. Buraya da B diyorum. Doğru cevabımız B'dir. Aşağıdaki grafikte bir besin zincirinde bulunan canlıların sahip olduğu enerji miktarları gösterilmiştir. Üretici birinci dereceden tüketici, ikinci dereceden tüketici diye. Grafikte enerjileri belirtilen sütunlardaki eksilme miktarı olan kırmızı çizgilerle ifade edilmek istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. A. Üreticilere geri dönen enerji. Böyle bir geri dönen enerji yok. B. Canlıların vücudunda depoladığı enerji miktarı. Bu zaten burada gösterilen, yani diğerine aktarılan olduğu için bu da olamaz. C. Tüm canlılarda ikinci derece tüketicilere kalan enerji miktarı. Hayır, bu da değil. D. Yaşamsal faaliyetlerde kullanıldığı için aktarılmayan enerji miktarı. Doğru cevabımız D'dir. Zaten %90'ı yaşamsal faaliyetlerde kullanılır. Geri kalan %10'u depo edilir. Bu depo edilen de onu yiyen canlı tarafından kullanılır. Yani diğerine aktarılır deriz. O yüzden doğru seçenek D seçeneği. Pestisit DDT bir tür zehirdir. Hayvanların yağlı dokularında biriken bu zehir bir canlıdan diğerine aktarılabilir. Bir besin ağı mısır bitkisi, yırtıcı etçil bir kuş, baykuş, otçul bir hayvan, tavşan ve birinci dereceden tüketici bir hayvan olan tarla faresinden oluşuyor. Bu besin ağında pestisit DDT zehrinin aktarılması ve birikmesiyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Bakalım. A. Biyolojik birikim en çok tavşanda görülür. Bu besin ağında en son zincirde tavşan bulunmuyor. Demek ki en çok tavşanda bulunmaz. Çünkü bu besin ağındaki en son zincirde baykuş bulunuyor. O zaman zincir halkaları uzadıkça halkanın en sonundakinde en fazla biyolojik birikim olacağı için bunun baykuş olması gerekiyor. B. Biyolojik birikim en az tarla faresinde görülür. En az dediği için en azın mısır olması gerekiyor. Çünkü halkanın ilk zincirin ilk halkası daha doğrusu. C. Üretici canlı olan mısır bitkisinde biriken zehir baykuşa göre daha çoktur. Tam tersi, baykuşta mısıra göre daha çok. D. Baykuşlarda görülen zehir diğer canlı gruplarına göre daha çoktur. Zaten söylediğimizde buydu. Doğru cevabımız D seçeneği.
Aşağıda bir ekoloji piramidi verilmiştir. Bu ekoloji piramidi ile ilgili yorumlarından hangileri yanlıştır? Bakalım. 1. Güneşten gelen enerjinin aktarılmasında kartalların bulunduğu basamağa doğru gidildikçe toplam kayıp azalır. Gitgide aktarılan enerji azalır. Azalmasının sebebi kaybedilenin çoğalmasıdır. Burada ise kayıp gitgide azalır diyor. O zaman yanlış olan ifade 1'dir. Bakalım 2. Canlıların bir alt basamaktan elde ettiği enerji bir üst basamaktaki canlıya aktarıldığından fazladır. Bu ifade doğru. Çünkü canlılar bir alt basamaktan elde ettiği enerjinin sadece %10'unu diğerlerine aktarıyorlar. O zaman bu ifade doğru oluyor. 3. Alt basamaktaki enerjinin büyük bir kısmı üst basamaklara aktarılmaz. %90-90 gitgide azalıyor, aktarılmaz. Bu da doğrudur. Yanlışı aradığımıza göre A seçeneği yalnız bir doğrudur. Çitlik balıklarının yaşadığı Doğu Afrika'daki Victoria Gölü'ne 1954 yılında avcı balık olan Nil levreği getirilmiştir. Nil levrekleri 1980'lere kadar göldeki en baskın canlı türü haline gelmiştir. Bu göldeki Nil levrekleri çoğunlukla çitliklerle beslenmişken çitlikler ise göl tabanındaki alglerle beslenmişler. Geçen sürede alglerin sayıları bir sebepten dolayı azalınca göldeki oksijen seviyesi de düşmüştür. Bu durumdan sonra zamanla çiklitlerin yüzgeç yüzeyleri genişlemiştir. Bu da çitliklere yavrularına da geçebilen, oksijenin az olduğu ortamlarda yaşayabilme yeteneği kazandırmıştır. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur? 1. Nil levreği Victoria Gölü ekosistemindeki canlılardan çoğunlukla otçul olanlarla besleniyor. Baktığımız zaman çitlikler otçul çünkü alglerle besleniyorlar ve onlar da çoğunlukla çitliklerle beslendikleri için evet otçul olanlarla besleniyorlar. Doğru olur bu durum. 2. Solungaç yüzeyinin artması çitliklerin yaşam rekabetine katkı sağlayan bir adaptasyon örneğidir. Evet, oksijen azalıyor ve o az oksijenle yaşamak için bir adaptasyon geliştiriyorlar. Bu da doğru. 3. Algler Victoria Gölü ekosistemindeki üretici canlılardır. Evet, zaten oksijenin azalması alglerin azalmasıyla aynı şekilde olduğu için onun üretici olduğu da belli oluyor burada. Bu da doğrudur. Baktığımız zaman 1, 2, 3 yani D seçeneği doğrudur. Yeşil deniz kaplumbağası nesli tükenmekte olan bir türdür. Aşağıdaki grafikte 1970 ve 2000 yılları arasında Costa Rica'daki bir plajda yeşil deniz kaplumbağalarının tahmini yuva sayısı gösterilmiştir. Grafiğe bakılarak yeşil deniz kaplumbağa sayısı ve bulundukları ortama uyum yetenekleriyle ilgili aşağıdaki yorumlarından hangisi doğru olabilir? A. Yeşil deniz kaplumbağaları avcılık konusunda rekabette olduğu başka bir canlı türü ile olan rekabetini kaybetmiş ve sonuçta yuva sayısı giderek azalmıştır. Yıllara baktığımızda hiçbir yılda azalma yok. Sürekli artıyor. Bunu eledik. B.
İlgili plajda yeşil deniz kaplumbağaları ile beslenen yırtıcı sayısı artmış. Bu nedenle yuvasına yumurta bırakabilecek kaplumbağa ve yuva sayısı zamanla yine azalmıştır diyor. Dediğim gibi azalma yok. Artma var sürekli. Bunu da eledik. C. Yeşil deniz kaplumbağalarının üreme alanlarındaki olumsuz etkiler azalmış. Yumurtalar zarar görmemiştir. Bu nedenle yumurtlamak için yuva kuran birey sayısı giderek artmıştır. Evet, tam olarak tarif edilen bu. Bu olabilir kesinlikle. O zaman bunu seçiyoruz. Doğru cevabımız C'dir. D'ye de bakalım. Bilim insanları araştırmalar için kaplumbağaların sağlıklı şekilde üreyebilmelerine engel olabilecek kadar çok sayıda yumurta toplamıştır. Bu nedenle yeşil deniz kaplumbağaları sayısı artmıştır. Hayır, çünkü zaten üremelerine engel olacak kadar çok topladığına göre üreme sayısının da azalması gerekiyor. Yani cümle tam uyumlu bir cümle değil. Doğru cevabımız C seçeneğidir.